Ne yaptın? Konuştun mu?
Aha. Şimdi gelip alacak beni.
İyi.
Siz ne yapacaksınız?
Biz buluruz oğlumla yapacak bir şeyler.
Evet, takılırız biz.
Aynen takılırız biz.
İyi takılın bakalım siz.
Öp bakayım anne. Haydi gel.
Hadi iyi takılmalar.
Baba, öne otursam olur mu?
Daha değil.
Evet, hani bölmüştüm ben.
O kadar değil. Geç bakayım spa.
Of!